Söylenen o ki boşanma sebeplerinin yüzde altmışı cinsel problemlere dayanıyor. Bana sorarsanız bu oran çok daha yüksek. Bir de bir nedenden dolayı boşanamayan fakat çok ciddi cinsel problem yaşayan, aile hayatları mahvolan, kavga gürültüyle birlikteliklerini devam ettiren birçok çift var. Şunu çok iyi anlamak lazım. Cinsel hayat olmadan evlilik hayatı, aile hayatı sağlıkla devam edemez. Ama birçok kadına bakıyorum, diyor ki ya şu cinsellik olmasa evlilik ne kadar güzel. Ya böyle bir şey yok. Çünkü insan bedeni ve ruhu öyle bir şekilde tasarlanmış ve kadınla erkek birbirine öylesine ihtiyaçlı hale getirilmiş ki apayrı farklı enerjiler. Kadın enerjisi dişil enerji, erkek enerjisi eril enerji. Birbirine akmak, birbirini tamamlamak, birbiriyle kendinden vazgeçip birliği deneyimlemek üzere bir programla ve buna ihtiyaçlı yaratılmış. Ve işte bu ihtiyacın giderildiği aile hayatı, evlilik hayatı, cinsel alan eşleri daha da birbirine yaklaştırırken zihinsel ve fiziksel olarak birbirlerini ve kendilerini tamamlama alanı sunarken bu tamamlanma hali günlük yaşantıya ve sağlığa çokça artı değerler katarken bir tarafınız diyor ki yok ya bunlar olmasın. Bu neye benzer arkadaşlar? Ya kulağım duymasa da olurdu. Ya tek gözüm bana neden yetmiyor ki, iki göze ne gerek var demek gibi bir şey. Ağzımızda yüz yirmi beş bin çeşit tad alma hücresi var. Hiçbirine itirazımız yok. Hepsi gerekli ki onun için var. Bağırsaklarımız metrelerce uzunlukta. Demiyoruz ki işte yarım metre olsaydı yeterdi. Madem bu verilmiş, bu program üzerine yaratılmışız, biz şunu demeliyiz. Benim bu programımın işlemesinde bir sıkıntı var. Ben bunu çözmeliyim. Bunu çözmek gibi bir sorumluluğum var. Hem kendime karşı hem eşime karşı. Lütfen bir şey düşünecekseniz, bir gayrete girecekseniz böyle bir gayret içine girin. Yani varoluş amacımıza yönelik ve bizim bu dünyada sağlıkla ve huzurla yaşamamıza yönelik bize verilen programlara uyumlu hale gelmeye yönelik bir gayret içine girin. Yoksa bu gayreti bırakıp cinsellik olmasa ne olur ki demek ve bu alandan uzaklaşmak aslında şuna benzer. Açık büfe bir ziyafet sofrası var. Siz sadece kuru ekmekle karnınızı doyuruyorsunuz. Hiç akıl kârı değil. Sevgiyle kalın.